Bak.
Kapıyı kapatıyorum.
Tamam geliyorum. Dur kapa.
Me-
Tamam hadi gidelim o zaman.
Oturun.
Mehmet olan şey şu an bana alıyor.
Hala oluyor mu?
He.
Ciddi olamazsın.
Vallahi bak.
Bakayım ekrana.
Dur açıyorum.
Yapma abi ya.
Dur lan kamerayı
Oyun.
Abi oyun çok güzel görünüyor.
açtım yanlışlıkla amına koy.
Yapmasın bize bunu ya.
Evet fuck.
Bir çık gir at bakayım. Bir dakika, bir ileri geri yapsam ne olur acaba? Bir dakika, araba kullanmak zor. Nasıl kayıt şey yapıyoruz? Ha böyle.
Amına koy.
<laughs> Saldırıya geçiyor değil mi ben arabayı birinci satınca?